Merhabalar. Bu bölümde öyküsel terapinin öyküsünü ya da başka bir deyişle narratif terapinin hikayesini anlatacağım. İki aile terapisti Michael White ve David Epston. Biri Avustralya'da, diğeri Yeni Zelanda'da. Okumaya, öğrenmeye, farklı düşünmeye, farklı uygulamalara ve hep paylaşmaya, hep kendini geliştirmeye çok açık ama birbirini bilmeyen iki terapist. 1981 yılında tanışıyorlar. Michael White 30'lu yaşların ortasında Avustralya'da yavaş yavaş tanınmaya başlıyor. Ve o sıralarda Avustralya Aile Terapist dergisinin editörlüğünü yürütüyor. David Epston ise Yeni Zelanda'da tanınmasına rağmen dışarıda bilinmeyen bir uzman. 1981 yılında Adelaide'da 2. Avustralya Aile Terapisi Konferansı düzenleniyor. Michael organize edenlerden, David konuşmacılardan. O gün David'in tam günlük bir workshop'u var. Birçok farklı oturumla beraber paralel gidiyor. Michael organizatör olduğu için katılamıyor David'in workshop'una. Ama garip bir şey dikkatini çekiyor. David'in workshop'u küçük bir grupla başlamışken her kahve arasından sonra grup büyüyor, büyüyor. Michael, David'in oturumuna gitmeye karar veriyor bunun üzerine. Gördüğü şey şu, ilginç bir adam önünde hiçbir not ya da kağıt olmadan oturduğu yerde bir hikayeyi bitirip diğerini anlatıyor herkesi hayran bırakırcasına. Sonra tanışıyorlar ve Michael 2008 yılında vefat edene kadar dostlukları, arkadaşlıkları, bitmek bilmez paylaşımları, konuşmaları, tartışmaları devam ediyor. David Epston, düşüncelerimizi ve uygulamalarımızı hiçbir sahiplik iddia etmeden herkesle paylaşma kararı aldık ve asla birbirimize rakip olmama kararı aldık. Michael ölene kadar da hiçbir şekilde birbirimize rakip olmadık diyor. Uzun yıllar devam eden dostlukları entelektüel bir ortaklık, sarsılmaz bir iyimserlik, sınırsız bir enerjiyle paylaştıkları düşünceler üzerindeki tutkular ve kendilerinden yardım isteyen danışanlarına yönelik samimi bir adanmışlıkla karakterize edilebilir. Meslektaşları Carl Tom, Epston ve White hakkında kendi benzersiz tarzlarıyla bir o kadar da ortak yönleriyle son derece yetenekli iki klinisyenler diyor. Beraber yazdıkları ilk kitapta önemli bir vurgu yapıyorlar ve diyorlar ki bizim çalışmamızın merkezindeki en önemli şey macera ruhudur. Bu ruhu korumaya amaçlıyoruz. Bunu başarırsak çalışmalarımız değişecek ve hem bizim hem de bizden yardım isteyen insanların hayatlarını zenginleştirecek. Kendilerini bu hareketin merkezi olarak görmek yerine bu maceracı ruha dikkat çekiyorlar ve başlattıkları hareketi herkesin kendi kültürüne, gelişimine, düşüncesine göre kendi keşifleriyle katkıda bulunabileceği açık bırakılmış bir kitap olarak görmeyi tercih ediyorlardı.
Michael White ve David Epston birlikteliklerinin merkezine aldıkları macera ruhu ile sık sık buluşuyorlar, görüşüyorlardı. Hep yeni fikirler, hep yeni uygulamalar, hep yeni maceralar peşinde koşuyorlardı. Birbirlerini görür görmez ilk sordukları şey neyi farklı yaptın ya da bu sıralar ne okuyorsun oluyordu. Terapide sıkıştıklarını hissettikleri zaman birbirlerini arayıp konuşuyor, tartışıyor, yeni şeyler bulmaya çalışıyorlardı. Bazen de David Michael'ın yanına geliyor, Michael o zamanlar günde 8 terapi seansı koyup hepsini beraberce David ile beraber görüyordu. Onların üzerine konuşuyor, tartışıyor, yeni uygulamalar bulmaya çalışıyorlardı. Dolayısıyla yeni bir ekol oluşturma kaygısı da taşımıyorlar, sadece keşfetmeye çalışıyorlardı. Bu anlayışla Michael White ve David Epston 1982-88 yılları arasında kısa sürede yeni bir terapi haritası oluşturmayı başardılar. David'in kökeni antropoloji. Antropoloji altyapısıyla yeni fikir ve uygulamalar getiriyordu. Michael White ise felsefeye meraklı. Foucault'dan, Bateson'dan okumalar yaparak farklı disiplinlerin fikirlerinden terapide nasıl yararlanırızı bulmaya çalışıyorlardı. David yeni bir fikir için ben bin kitabı karıştırırken Michael bir kitabı bin defa okurdu diyor. Birbirlerini böylelikle uzun yıllar besliyor ve tamamlıyorlar. Bu noktada Michael White'ın eşi Cheryl White ve David Epston'ın eşi Ann Epston da sürece dahil oluyor, feminist yaklaşımdan narratif terapinin faydalanmasını sağlıyorlar. Özellikle o dönem için yaygın bir kabul olan sorunlar konusunda anneyi suçlama dilini ve yaklaşımını ters yüz ediyorlar. Bunun yanında etnik köken, kültür ve sömürgeciliğin etkileri konusunda da Yeni Zelanda'dan Kiwi Tamasese, Charles Walgrave, Flora Tuhaka ve Jazz Terapi ekolünden diğer terapistler narratif terapiye oldukça ciddi katkılarda bulunuyorlar. 80'lerin ortasında Carl Tom o dönemin uluslararası tanınan ve saygı duyulan bir psikiyatristi olarak Michael White ve David Epston sorgulayarak ve sonrasında destekleyerek narratif terapinin fikri anlamda gelişmesinde ve dünya çapında tanınmasında ciddi katkıda bulunuyor. Avustralya'nın yerlisi olan aborjinlerin narratif terapi fikir ve uygulamalarına katılımı ise Barbara Wingard hala ile oluyor. Aborjinlerin büyüklerinden olduğu için hem kendi toplumu hem de narratif terapistler kendisini Barb Hala olarak çağırıyorlar. Barb Hala, narratif terapi fikir ve uygulamalarını bugün narratif terapiyi tanımlarken sıkça kullandığımız şekilde şöyle özetliyor. Narratif terapi, hikayelerimizi bizi güçlendirecek şekilde anlatmaktır.
Yaşarken hem kendimize, hem yakınlarımıza, hem de çevremize bir şekilde yolumuzun kesiştiği insanlara hikayelerimizi anlatıyoruz. Bu anlatım bizi zayıflatabilir de, güçlendirebilir de. Enerjimizi de alabilir, enerji de verebilir. Kendimize düşman da edebilir, kendimize dost da kılabilir. Narrative terapi, hikayelerimizi bizi güçlendirecek, enerji verecek, kendimize dost kılacak şekilde anlatmanın bir yoludur. Bu yolda Michael White ve David Epstein'ın yollarının kesiştiği ve ismini bahsettiğim kişilerin yanında kitaplarından ve fikirlerinden faydalanarak narratif fikir ve uygulamalarını zenginleştirdikleri çok sayıda bilim insanı var. Tabii ki burada hepsini detaylı bir şekilde anlatmak mümkün olmayacak. Ancak narratif terapi fikir ve uygulamalarının temelini anlama noktasında en önemlilerini konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda onları konuşacağız.